Merhabalar, ben Bir Küçük Mucize Derneği Kurucu Yönetim Kurulu Başkanı Melike. Bugün İnegöl Maden Köyü'ndeyiz. Bir Kutu Mucize Projesi'nin ilk dağıtım aşamasını gerçekleştireceğiz. Sizlerin de bildiği gibi aslında Bir Küçük Mucize yaklaşık beş yıldır Türkiye'nin farklı bölgelerinde çocuklarla birebir buluşarak projelerini gerçekleştiriyordu. Ama Covid on dokuz pandemisi sonrasında maalesef hem çocuklarımız hem de bizler e, evlere e, girmek durumunda kaldık. E, Fakat tam e, da çocukların artık çok sıkıldığı, çok bunaldığı, hem de evlerin içerisinde artık vakit geçirecek, zaman harcayacak bir uğraşı bulamadıkları bu dönemde Bir Kutu Mucize projesini ortaya çıkardık. Bu proje aslında şunu hedefliyor. Çocuklarımıza daha önce saha çalışmalarımız sırasında gerçekleştirdiğimiz atölye çalışmalarını kutularımızın içerisine sığdırdık. Bir kutumuzda yaklaşık sekiz tane atölye çalışması bulunuyor. Çocuklarımız bu atölye çalışmalarını temassız bir şekilde abileri, ablaları aracılığıyla ve siz bağışçılarımız tarafından gerçekleştirilen bağışlarla temin edip ulaşıp kendi evlerinde ya da arkadaşlarıyla mesafeli olarak ya da evlerindeki kardeşleriyle birlikte etkinlikleri gerçekleştirebiliyorlar. Hem onlara bir bayram hediyesi hem de çocukların artık evlerde geçirdikleri vakitleri biraz daha kaliteli hale getirmek, bu sıkıldıkları, bunaldıkları dönemde içinde bulundukları bu sıkıcı atmosferden onları biraz olsun çıkarmak için çalışıyoruz. Şimdi okulumuzun ana sınıfındayız. Bir kutumuzun içerisinde hangi malzemeler var? Bu malzemelerle hangi etkinlikler yapılabilir? Bunlara bir göz atalım. Projemizin kutusu gördüğünüz gibi bir çocuğun rahatlıkla taşıyabileceği boyutlarda. Birazcık ağır, içi dolu olduğu için ama çocuklar rahatça bunu da taşıyabilirler. Kutularımız birinci sınıf ila dördüncü sınıf arasındaki çocuklarımızın rahatça gerçekleştirilebileceği etkinlikleri içeriyor. Ana sınıfı öğrencileri de, okul öncesi öğrencileri de velileri, öğretmenleri ya da abi ablaları yardımıyla etkinlikleri rahatça gerçekleştirebilirler. Kutumuzu açalım.
Öncelikle çocuklarımızı bir broşür karşılıyor. Bu broşür ne? Bizim sevimli dostumuz Kulvi'den çocuklarımız için etkinlik broşürü. Bu broşürün içerisinde bir merhaba yazısı var. Ve arkasında da içini açtığımız zaman çocuklarımızın yapabilecekleri atölyelerin bazılarının hem fotoğrafları, örnek fotoğrafları hem de yönlendirme yazıları var. Bu şekilde. Örneğin ben e, bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Mesela ayraç atölyesi. Bu atölye için gerekenler çubuk, pompon, boya kalemi, eva, makas ve yapıştırıcı. Kitaplarının arasına koyabileceğin en güzel ayracı yapmak hem çok basit hem de çok eğlenceli. Ayracının ana malzemesi olan çubuğu eline al. Dilersen üstüne şekiller çizip boya. Kartondan şekiller kesip üzerine yapıştır. Dilersen pomponları, şönili, oynar gözleri de yapıştır. Bunları nereye nasıl mı yapıştıracaksın? Hayal gücün en güzel olanı sana söyleyecektir. Peki kutumuzun içinde başka neler var? Şimdi onlara bakalım. Kutumuzu açtık. Çocuklarımızın içine malzemeleri rahatça koyabilecekleri, dışarı çıkarken de kullanabilecekleri bir adet büzgülü çanta. Çocuklarımız rahatça bunu kullanabilirler. Onun dışında bir adet bayrak. Bütün çocuklarımızın kullanımına uygun keçeli boya kalemi, makas, kuru boya, pastel boya, etkinlikleri için renkli çubuklar, bir adet quilling seti, eva, bir adet kareli, bir adet çizgili, küçük defter, bir adet oyun hamuru, kalem tıraş, kurşun kalem, silgi, kırmızı kalem, oynar göz ve pomponlarımız, yapıştırıcı, bir adet taş boyama seti, üç adet simli şönil, bir adet resim defteri ve onlu renkli kartondan oluşmaktadır. İlk sahamız Bir Kutu Mucize projesi için Bursa İnegöl'dü. Ama bundan sonra aldığımız başvurular doğrultusunda Urfa, Kars, Ağrı, Iğdır, e, Hakkari, Yozgat, Ankara gibi illerimizde de Bir Kutu Mucize'yi görmeye başlayacaksınız.